Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Excel'de kar zarar oranları nasıl planlanır, nasıl hesaplanır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey, ben e-tabloları kullanıyorum. Siz Excel'e girebilirsiniz. Zaten Excel'den öğrenmeye çalışıyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Bakın burada satış, alış, kar var. Ben bunları kendim belirledim. Tabi bunların hepsini pozitif belirlemişim. O yüzden şöyle yapalım. Satışı üç yapalım. Bu şekilde de e, alış e, dört oldu. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Mantığımız şu. Bakın burada karlar belirli. Bunu nasıl yaptık? Şöyle gösterelim. Eşittir A iki eksi B iki dedik. Basit şekilde karı bulduk. Yani çok basit bir çıkartma işlemi. Bundan sonra bunun hepsini uyguladık. Bakın burada ne yapacağız? Şimdi eşittir diyeceğiz. Şimdi bizim karımızın ne olduğu belli değil mi? C ikideki sayı bizim karımız. Tamam. Şimdi biz burada oran yüzde arıyoruz değil mi? Yüzdelik olarak arıyoruz. O yüzden yüzde çarpacağız. Sonrasında bunu neye böleceğiz? Alışa böleceğiz ki bir, yani totalde ettiğimiz kâra bakalım. Yani yüzde kar kaç kar etmişiz? Buna bakalım. Yani tek bir üründen ne kadarlık bir karımız bulunmuş. ikiye böldüm. ikiye değil pardon. B ikiye böldüm. Sonrasında parantezi kapattım. Enter dedim. Ee, ha, en başta parantez açmayı unutmuşum. Şöyle yaptım. Enter dedim. Bakın bunu da otomatik doldurdu beraber doldurdu. Bakın burada yüzde yirmi beş zarar etmişiz. Şu an hatta kar zarar oranı diyelim. Zarar oranı diyelim ki daha anlaşılır olsun. Bakın yüzde dört yüz kar, yüzde beş yüz altmış altı kar, yüzde eksi yirmi beş kar. Ama pardon zarar. Daha doğrusu yüzde yirmi beş zarar demek oluyor bu. Yapmışız. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.